Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pixel Strike'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu tarz videoların devamı için de aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, şimdi Competitive Castle Eliminated Game. Bu ne lan? Yüksek puan ödüller oyna. Bu ne? Aa, şey değil mi bu? Squid Game. Deşerim aman. Aha, herkes bıçaklaymış lan. Ben ne yapıyorum? Çık çık yukarı çık. Ha, değilmiş. Ne bu? Evet. Hayır. You are delicious. Ne diyor la bu? Hangisi? Biz bir şey bastık ama. altı. Evet.
Player was eliminated.
Lan bir şey dedik, altıymış.
Player was eliminated.
Oğlum aşağıya niye düştün manyak? Ananın ki. Bunu atabiliyor muyum buradan? Successfully. Abo. Ha, oyunlara giriyor. Böyle. Survival the Night. Ne yapmam lazım? Çocuk burada duruyor. Niye hareket etmiyor? Ben benim bunu vurmam mı lazım?
Player was eliminated.
Sakin. Bir şey yok, bir şey yok. Başka biri mi var lan? G G. Bir daha mı doğacak? Ya, kazanmışım. Bu adam A F K kanka. Wow. Ee, bir ben mi kaldım kanka? Şu tiplere bak. Bunların tipleri yine normal. Baba bak, emaneti gösteriyorlar. Bebeğe bak.
Tiplere bak. Kadın, bu erkek mi? Birkaç kişi daha geldi. Squid Game gibi bir şey galiba bu. Tırmanabiliyor mu? Tırmanıyor. İttirmesene.
The next game will begin shortly.
Yanıyor la bunlar. Bana bir şey oluyor mu? Ne demek bu? Bunun çoğunluk o tarafta. Ben çözemedim. Aha.
Player was eliminated.
Bye bye. Türkçesi yok mu lan bunun oyunun? Bazı şeyleri Türkçe, bazı şeyleri İngilizce. Tam Türkçe değil. Bir tanesini atabilsek. Atamıyoruz da aşağıya. Successfully. Aha, buna değebiliyoruz mu? Ha, atıyormuş bizi. Ne zaman bitiyor bu oyun la? Bizi buradan çıkartın lan. Ha. E, direkt düşersek oyun bitiyor mu? Lan. Oğlum çok zormuş. Yok değilmiş. Lan zormuş. Aha.
Player was eliminated.
Aha. Geçtim lan. Oh geçtim. Oh geçtim. Geçmiş mi sayılıyor la şimdi? Havada kaldı bu çocuk. Ben geçtim kanka. Beni ilgilendirmez. Bir oyuna daha girelim bakalım böyle. Kaçta bitiyor acaba? Ben bayağı skor yaptım ama. Aha, bu oyun. Squid Game'in meşhur oyunlarından. Kim gidecek kanka? üç kişiyiz. He? Ben gitmiyorum. Aha. Aha.
Player was eliminated.
Oğlum çocuk gidiyor.
Player was eliminated.
Lan! Bana ne, gitmem ki. Düştü. Ben kazandım yine.
Player was eliminated.
<laughs> E benim bitirmem mi lazım? Yo.
Player was eliminated.
Durduk yere kazandık yine. Bitenler tekrar giremiyor mu şimdi? Eğleniyorlar mı? Galiba öyle. Oyunlar çok güzel. Squid Game'in oyunları hala. Bak bu oyunu indirin ha. Ücretsiz hem sarar. Bunları anlamıyorum ama. Bu evet galiba ya. Daha önce de sorulduydu. Evet dediydim ben buna. Bakayım hayır diyen var mı? Nasıl bir bug lan? İki taraflı da mı düşünüyorum?
Player was eliminated.
Oğlum burada hep evet demek lazım galiba. Bir şey sordu ama hiç hatırlamıyorum. Türkçesi belki vardır. Bulursam yazarım. Yeah. Oynamak istiyor musun, istemiyor musun soruyor galiba. Ama eski şeyler gibi ise eğer belki tekrara sarıyorsa sarmaz. Ama tekrara girmiyorsa sarar. Aha yine aynı oyun. Tekrarsa eğer bu oyunlar sarmaz. Hop. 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 Oğlum önüme geçmeyin lan. Aha çiftli zıplama varmış. <laughs> Gelme lan şey. Aa geri gitme yok. Burada takılı kalıyoruz. Çok iyi. Dur bakayım diğer diğer bölüm eğer ki aynıysa sarmaz kanka ya. Hep aynı şeyi yapıyorsak. Değişik map'ler vermen lazım. Squid Game'in kaç tane map'i vardı? Ya da başka bölümlerde mi o? E burada da birbirimizi vuruyorduk. Birine takmam lazım. iki yüz canım iki yüz de duruyor. Eğilme yok mu kanka? Takarım ha. Geri mi fırlatılıyormuş ki?
Hayır. No. Şerefsiz. Arkamdan vuracaktın ha? İbine. Nerede lan o? Şeref. Şerafettin Kılıbacak. Düşmanımsın kadın. Krisis.
Shortly.
Aha. Bu oyun. Neydi lan bu? Kırmızı yeşil ışık. Nasıl oynanıyor kanka? Hiç oynamadım ben bunu. Aha. Hadi. Aha. Burada kaldık. Ehe, geçtim. Ühürü de bühürü. <laughs> Ühürü de bühürü. Kolaymış lan bu. Bu kadınla başa baş savaşıyoruz. iki yüz canım vardı. Niye yüze indi? Bir yerde yanlışlık yapmış olabilirim belki.
Shortly.
Aha. Ben gitmiyorum. Bak. Hadi git. Düşecek. Düşmedi.
Player was eliminated.
Gidiyorum. <laughs> Abi ya. Orada bırakmayacaktım lan. Neyse. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Diğer videonun devamını istiyorsanız kanalıma like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.